Herkese merhaba canlar. Güneşin Sofrası kanalıma hoş geldiniz. Bugün memleketim Sivas'ın yöresel yemeklerinden biri olan şir yapacağım. Diğer adı da babko dediğimiz yemek. Hatta bazı yörelerde ismi farklı olan ama yapımı ve keyfi hemen hemen birbirine yakın olan şir bizim kültürümüz haline gelmiştir. Derin bir kabın içine 9 su bardağı unu koydum arkadaşlar. 2 tatlı kaşığı tuzu da ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı sıvı yağını da. 3 su bardağı suyu da döküp yoğurmaya başlıyorum. Eskilerden ta günümüze gelen bu yemek manevi değeri bizim için inanılmaz önemlidir. Şimdi bir bardak daha su ilave ettim. Toplamda 4 su bardağı su kullandım. Hamurumuz biraz sert olacak. Çok yoğrulması gereken bir hamur çünkü. Evet, bir bardak un daha aldım yanıma arkadaşlar. Gerekirse kullanacağım.
Bakın yarım bardağını kullandım. Yani toplamda 9,5 su bardağı kullandım arkadaşlar. Hamurun üzerine örtüp sadece 10 dakika dinlendireceğim. Yağladığım fırın tepsisine hamuru koyalım, elimize bastıralım. 2 yemek kaşığı yoğurda çok az sıvı yağ koydum. Üzerine bu karışımı süreceğim. Önceden ısıttığım fırını 190 dereceye ayarladım. Şimdi atabilirim fırına. Böreğimiz fırında pişerken biz de üzerine dökeceğimiz ayran ve tereyağını hazırlayalım. Tencerede koyu bir ayran hazırladım. Oda sıcaklığında olacak yalnız. İçine 2-3 diş sarımsak ezip koyuyorum. Tereyağını da eriteceğim arkadaşlar. 190 derece tam 1 saat 10 dakika arası pişti benim böreğim. Tabii fırından fırına değiştiği için siz kontrollü pişirin. Böreğimizi fırından çıkar çıkmaz hemen doğruyoruz. Bu aşaması biraz zor. Doğrama işlemi bittikten sonra hemen ayranı döküyoruz üzerine. Zaman kaybetmeden erittiğimiz tereyağını da üzerine döküyorum.
Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup beğenir ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hızır ayındayız. Allah herkesin lokmasını ve duasını kabul etsin canlar. Kendinize iyi bakın.